This is your moment, now is your time, so prove yourself and rise, rise, make 'em remember you. Push through hell and
Adam yukarı çıkmaya çalışıyor. İki tane dual blade yanında bekliyor.
Ama korkuttun ama ama korkuttun adamı.
O adam çıkar buraya amına koyayım.
Gel buraya gel. Korkuttun adamı. Biz isterken gelmiyordun kardeş. Ben yapmam diyordum.
Ee, ondan sonra böyle bize bağırıp çağıranla yapmayız kardeş.
Amına koyayım sen de gelmiyordun.
Vay. Kim lan o?
Ella.
Sen sen.
Bilmiyorum vallahi.
Ben ne zaman bağırmışım abi?
Ölüyorum, izlemiyorum o kadar.
<laughs>
Seni evinden aldım ben olsam diyor. Bak yok.
Ne?
Berat'tan var, ikinci unitle başlayın. Artık tıklamasın kimse buraya.
Amına.
Olmaz.
Artık kimse tıklamasın bu savaşa giriş için.
Nice.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.